1982. Dişlerimiz arasındaki ceset. Biz şehir ahalisi, kara şemsiyeliler, kapçıklar, evraklılar, örtüseverler. Çığlıklardan çadır yapmak şanı bizdedir. Bizimdir yerlere tükürülmeyen yerler. Nezaketten, haklılardan yanayızdır hepimiz. Sevinmemiz çapkıncadır. Ağlatır bizi küpeşteler. Yaşamak deriz oh dear. Ne kadar tek düze. Katliamlar ne kötü be birader. Güneş neredeysek orada bulur bizi. Ya cünüp ve yalancı veya miskin ve ülser. Falımız neyse çıksın diye açarız indeksleri. Sayılar bizi bulur, o ayıp işaretler. Saframızla kesemizi birleştiren anatomi bilgisi, hadım tarih, kundakçı matematik, geri kafalı gramer, evet bunlar gizlice örgütlenerek alnımıza verem olmak üretimi düşürür ibaresini çizer. Biz şehir ahalisi, üstü çizilmiş kişiler. Kalırız orada senetler, ahizeler ve tren tarifesiyle. Kim bilir kimden umarız emri bil maruf. Kim bilir kimden umarız nehyanil münker. Bize yalnız oğulları asılmış bir kadının memeleri ve boynu itimat telkin eder. Oğulları asılmış bir kadının memeleri ve boynu itimat telkin eder. Boynu, itimat telkin eder. Boynu, itimat telkin, boynu, itimat telkin eder. Ve boynu, itimat telkin eder. Bir kadının memeleri ve boynu itimat telkin itimat telkin eder.